Hemen kızmayın. Önce bir söyleyeceklerimi dinleyin, ondan sonra karar verin. Biliyorsunuz ben korkmam, kimseden çekinmem, konuşurum. 8 yaşından beri oyun oynuyorum. Gelmişim 36 yaşına. Atari'den tut, Sega'sından tut, ne bileyim PlayStation, işte Xbox, hepsini oynadım Nintendo hariç. Çünkü oyunları bana hitap etmiyor. O yüzden Nintendo hiç denemedim. Normalde açık dünya oyun sevmem, nefret ederim. Çizgisel oyunları tercih ederim. Hani bana böyle güzel bir hikaye anlatsın, alıp götürsün. Açık dünya olarak sevdiğim tek bir oyun var. O da Witcher 3. Belki de Assassin's Creed Odyssey'de olabilir. Witcher 3'ten sonra. İşin içinde Red Dead Redemption 2 de var tabii. Mesela en son God of War Ragnarok'tan nefret ettim. Yani gidip bir de onun için PlayStation 5 almıştım. <clears throat> Yani bazı oyunlar beni şaşırtıyor gerçekten. Baldur's Gate 3 ile ilgili ne söyleyebilirim? Aşırı detaylı abi. Yani olmaması gerektiği kadar detaylı. Hani insan artık bunalıyor, tamam mı? Bir yere giriyorsunuz. Haritasından hiç bahsetmeyeceğim bile. Abi dinamik bir harita yapamadınız mı? Bakın. Yani çok detaylı bir görev sistemi yapmışsınız. O kadar detaylı ki içinde kayboluyorum. O esnada yaptığım görevi unutuyorum ben. Ya düşünsenize, haritada dolaşıyorsunuz. Bir görev peşindesiniz. Tam böyle sizi içine almış götürüyor. Hemen sağda solda kıyıda köşede bir şey, bir mağara gibi buluyorsunuz. İçine giriyorsunuz. Siz level 5'siniz ama o girdiğiniz o görev level 15 istiyor. Anlatabildim mi? Tabii oyun hiçbir görevde açıklamıyor bunu. Hani kardeşim hani sonra gel bak burası senin için sıkıntı olur falan demiyor. Neyse. Giriyorsunuz abi, aradan 2 saat geçiyor. Anca o şekilde anlıyorsunuz <laughs> o bölümün level 15 istediğini. Abi vakit kaybı. Yani bu dünyada zamandan başka daha önemli bir şey var mı? Yok. Anlatabildim mi? Ya bu oyun bildiğiniz zaman hırsızı. Ya bir savaşa giriyorsunuz. Abi bir savaş 4 saat sürer mi? Yani şimdi bunun beceri ile ilgili olduğunu zannetmiyorum ben. Abi zar atıyorsun. Zar. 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 Yani kusura bakmayın ama ben zar attığım bir oyunda hani diyalog seçeneklerine o kadar ciddi bakamıyorum. Hani benim için normal sıradan bir action RPG oyunu haline geliyor. Hani abartıyorlar ya işte oyunun RPG'si gelmiş geçmiş en iyisi, böyle bir şey gelmedi falan. Abi zar atıyorsun ya. Yani bilmiyorum.
Artık sana ne denk gelirse. Yok. Hani tamamen senin elinde değil oyundaki seçimler. Hani eşyalar, itemlar, bunları saymıyorum bile. Bakın, oyun aşırı derecede emek var, emek var abi. Özellikle sinematografisi olağanüstü, ara sahneler, her karakterden konuşabiliyor olmanız. Bakın, her karakter diyorum size. Yani normal dışarıda gördüğünüz, dolaştığınız herhangi bir yerde ya hayvan görün. Hayvanla konuşma özelliğiniz varsa gidin. Yani sırf onun için ben de gittim Paladin almıştım hatta. Gidip hayvanla konuşun. Ne bileyim, kuşla konuşun, böcekle konuşun. Kediyle, köpekle, sincapla konuşun. Yani her yerden bir şeyler fışkırıyor. Ama gelin görün ki sizi kopartıyor abi. Çünkü habire görev atıyor üstüne. Habire görev atıyor. Yani ben çıkmak istemiyorum abi. Ben o görevi bitireyim. Tamam, ondan sonra o göreve gideyim diyorum. Yani ne bileyim, mesela örnek veriyorum. Bir yerde bir kuyu görüyorum. Ulan kuyunun içine giriyorum. Kocaman bir mağara böyle. Ucu bucağı yok. Lan örümcekler falan saldırıyor böyle, tamam mı? Yani canım çıkıyor örümcekler öldürene kadar. Ben böyle biraz inatçıyımdır. Hani level'ım ne kadar alçak da olsa her oyunda ben yaparım onu. Hani öldürmeye çalışıyorum. Öldürdüm abi. İlerledim ilerledim. Lan o kadar uğraştığım şey boşa gitti mesela. Bir baktım o bölümüne biraz daha ilerlemek için orada kraliçe bir örümcek var. Onu öldür. Abicim, kraliçe böcek dediğin 15 level. Sana tek atıyor anasını satayım. Yani ne yapacağım şimdi, o kadar yol, karakterleri geri gönder, çıkar. Hevesim gitti benim. Hani orayı ben keşfetmek, bitirmek istiyordum. Benim hevesim kaçtı abi. Yani oradan çıktıktan sonra tekrar ben saatler sonra oraya gelsem ne olacak ki? Ne, bütün havası gidiyor. Madem öyle bana girişte bunu fark ettir. O ilk savaşta o daha önceden bana gönderdiğin örümcekler beni öldürsün abi. Onlar da bana tek atsın yani. Anlatabildim mi? Niye uğraştırıyorsun ki beni? Yani karakterleri ne kadar geliştirirseniz geliştirin her zaman böyle bir ıskalama, kaçırma, toparlayamama. Yani abi düşünsene, level 2 Goblin bana tek atıyor ya. Yani abi bunu nasıl yapabiliyorsun? Ya taş atıyor taş. Bildiğiniz taş var ya. Ya taşla <laughs> öldürüyor beni ya. Ya benden düşük level'ı yani. Nasıl yapabiliyorsunuz abi bunu? Yani herkes bir büyü parşömeni kullanıyor mesela oyunda. Düşmanlardan falan da bahsediyorum. Abi insanların hepsi nasıl büyü parşömeni kullanabiliyor ki?
Ya karşıma geçenlerde bir düşman çıktı, cüce. Ha dersin ki bu ne lan, bir tekme atsam geberip gidecek. Ulan Allah'ın belası cücede 10 tane perşomen büyü var. Ard arda atıyor bir de böyle. İşte ateşi atıyor, buzu atıyor, zehrini atıyor, sümüğünü atıyor, bokunu atıyor. Ya abi <laughs> yani yok bir tanesi ölüleri diriltiyor. Bu ne abi? Adam bir ölü diriltiyor, 10 tane anasını satayım. Yani <laughs> ya şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim gizli gizli git, işte taktik yap, bir şeyler yap. Ya arkadaş ben niye bir oyuna bu kadar çok kafa patlatayım ki? Alsın beni götürsün. Birazcık zorluk serpiştir içine. Tamam yeter. Yani biz daha önce taktiksel oyun oynamadık mı? Oynadık. Ama yani bu kadar da fazla be. Yani bilmiyorum bak oyuna çok defa baştan başladım. İlerledim. Yani yok be abi. Benlik değilmiş demek. Hani bu benim eleştirim tamamen. Ben böyle eleştirdim diye oyun kalitesiz anlamına gelmiyor. Kötü olduğu anlamına gelmiyor. Ben sadece içimdekileri söyledim. Benlik olmadığını söylemek istedim. Bilmiyorum. Hani son zamanlarda oynadığım, keyif aldığım oyunlara bakıyorum mesela. Yok. Benim son zamanlarda, son yıllarda mesela God of War Ragnarok çıktı. Gittim onun için PlayStation 5 aldım. Benim için çöp bir oyun yani. Ben o kadar epik olaylar bekliyorum. Oyun Brezilya dizisine dönüyor. Neyse, spoiler vermek istemiyorum. Yani bilmiyorum abi. Bak demek ki bende sorun var. Ha, açık dünya oyun sevmiyorum desem bu sefer Witcher 3'ü sevmem. Assassin's Creed Odyssey'yi sevmem. Anlatabildim mi? Ama onlarda da en azından bir görev takip ederken şey olmuyorsun, hani soğumuyorsun. O görevi bitirene kadar yapıyorsun. Sonra tamamen komple bitirdikten sonra başka göreve geçiyorsun. Hani Witcher 3 bunu çok güzel yapmıştı. Gerçekten takdir ediyorum abi. Yani tamam her şey çok detaylı. Aşırı derecede detaylı. Ama yok be. Hani bu beni yoruyor. Hani bak ben çalışan bir insanım. Benim gibi bir ton insan var. Ben işten eve geldiğim zaman zaten bana kalıyor 2-3 saat. Hani ben onda da oturup tek burada bir savaşta harcamak istemiyorum. Anlatabildim mi? Veya ben ya ne görevi yapıyordum? Aa, şuna bir bakayım. Aa, onun level'ım ya. Aa, yok şuna bakayım. Anlayamıyorsun bile. Hani vaktiniz boşa gidiyor abi. Şu dünyada zamandan daha değerli bir şey yoktur. Yani Baldur's Gate 3'ü oynayan bir insanın günlük hayatında sadece yemek yemesi, temel ihtiyaçlarını karşılaması ve o oyunu oynaması gerekiyor. Anlatabildim mi?
Yani diğer türlü normal şartlarda gerçekten sosyal olan bir insan bu oyuna kaptıramaz kendisini. İnsanlar nasıl bu kadar çok oynadı hayret ediyorum. Mesela bazıları diyor ki ben 5.yi başladım. Abi nasıl oynayabiliyorsun? Hangi vakitte bunu yapabiliyorsun? Yani kendine ne ara vakit ayırabiliyorsun? Veya çevrendekilere, veya okuluna, veya işine. Ben anlamıyorum abi. Lütfen bana biri bunu anlatsın ya. Yani bakın ben yıllık izne çıktım. Hani yıllık izinde bile yordu beni ya. Sanki dışarı çıkmışım, 10 kilometre koşmuşum gelmişim. Yani oyundan o şekilde çıkıyordum ben. O kadar bir yorgunluk geliyordu ki üstüme. Yani her şey karma karışık. Her şey. Yani bilmiyorum. Belki ha mesela bak Divinity. Divinity'de bu kadar şey olmamıştım. Yorulmamıştım, anlatabildim mi? Divinity 2'de. Bu aşırı derecede yordu beni. O yüzden benlik olmadığını anladım. Ve düşüncelerimi de sizlerle paylaşmak istedim. Yani bilmiyorum. Dediğim gibi yanlış anlamayın. Ben oyuna kötü demiyorum. Ben sırf böyle dedim diye oyun kötü oldu demek değil. Benlik değilmiş. Evet, kendinize iyi bakın efendim. Bana katlandığınız için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.